Türkiye Belediyeler Birliği ve yerel yönetimlerimizle
Iniyor. Ankara'dan İstanbul'a kadar bisikletle gidiyor ve kitabında şöyle bir bölümün de buna uyum sağlanması gerekiyor. Hazır hale gelmesi gerekiyor. Bir yandan da galiba bir etkinliğimiz var. Galiba değil, var zaten.
Evet, etkinliğimiz var. Biz daha bir hazırlıklıyız. Şu an arkamda onlarca sporcumuz var. Biz zaten böyle bir uygulamamız var. Bursa harekete geçiyor hashtag ile. Hem etiketleyenleri hem de paylaşım yapanlara çekilişle hediye de veriyoruz.
Günümüz dünyasında insanlar teknolojinin sunduğu imkanlar sebebiyle hareketlerini bildiğimiz üzere gün be gün yitiriyor. Bu da özellikle kent yaşamının monotonluğu içinde sıkışıp kalan insan iş yoğunluk temposu, baskısı ve yorgunluk birçok olumsuz etkinin tesiri altında kalıyor. Bu yüzden bu tip etkinlikleri gerçekleştiriyoruz. İş yaşamı dışında televizyon ve bilgisayar karşısında geçen uzun zamanlar özellikle çocuklarımızda ve gençlerimizde bir bağımlılık haline gelerek hareketsiz yaşam kültürünün tabii ki de başlıca unsurları haline geldi. Biz de bunu ortadan kaldırmak amacıyla bu tip organizasyonları destekliyoruz. İnşallah Bursa'mız için de hayırlısı olur.